Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kabine toplanıyor. Gözler Beştepe, masada toplu sözleşme süreci var. Cumhurbaşkanlığı kabinesi bugün dış politika ve ekonomi gündemiyle toplanacak. Masadaki en önemli konuların başında memurların toplu sözleşme süreci ve Türkiye'ye daha fazla yabancı yatırımcı çekebilmek için atılacak adımlar yer alacak. Cumhurbaşkanlığı kabinesi bugün Beştepe'de ekonomi gündemiyle toplanacak. Masadaki en önemli konulardan biri milyonlarca memurun mali ve sosyal haklarının belirleneceği toplu sözleşmeler olacak. Tahıl anlaşması ve son enflasyon rakamları çerçevesinde alınabilecek ek tedbirler de görüşülecek. Tahıl anlaşması görüşülecek. N T V'de yer alan habere göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki kabine toplantısında Rusya-Ukrayna savaşındaki son durum ve Rusya tarafından tek taraflı durdurulan tahıl koridoru anlaşması öncelikli gündem başlıkları arasında yer alacak. Toplu sözleşme süreci masada. bir Ağustos tarihinde memur ve memur emeklilerinin iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş yılı maaşları için başlayan toplu sözleşme görüşmeleri de kabinenin gündeminde. Toplu sözleşme sürecinde on dört Ağustos'ta gerçekleşecek ikinci randevu öncesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kabine üyelerini bilgilendirecek. Deprem felaketinin ardından altı ay geride kaldı. Kabinede hem yardım hem de yeniden inşa sürecine ilişkin bakanların sunumları eşliğinde genel bir değerlendirme yapılacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.